Aa, geri gelmiş bunlar ya. Ben bunları kovuyorum, onlar geri geliyorlar. Hadi bakayım kalkın, yeter artık ya, burayı darmadağın ettiniz. Hadi kalkın bakayım çabuk.
Ya ne oldu ya? Granny teyze bir kahve içemedik senin yüzünden ha.
Kalk dedim bak, benim asam bozma. Keltoş sen yine gelmişsin.
Granny, ee, ben seni seviyorum ama biliyorsun seni sevdiğim için buradayım.
Bırak, bedava kahveyi buldun, ondan buradasın sen. Bilmiyor muyum ben seni? Kalk dağılın bakayım.
Tamam tamam gidiyoruz ya, tamam ne bağırıyorsun?
Yürü. Evet şimdi kankamın yanına gideyim. Scary Teacher de orada. <laughs> Kankam benim canım, her şeyim ya. Çok seviyorum ben bu kızı ya. Evet, ona güzellik sırrını paylaşayım. Selam, nasılsın bakayım Scary Teacher?
Ay ne yapayım kız, oturdum şurada iki yudum bir şeyler içiyordum ya. Sen ne yapıyorsun bakayım?
Kız sorma sorma, acayip şeyler öğrendim.
Oo ne öğrendin anlatsana hadi, meraktan çatlatma insanı.
Kız şöyle bir şey var. Güzellik iksirinin kimde olduğunu öğrendim.
Ne güzellik iksiri mi?
Aynen aynen, güzellik iksiri. İkimizin de sıfatını düzeltecek bir güzellik iksiri varmış.
Allah Allah, kimdeymiş bu iksir?
<laughs> Prenses Elsa diye bir kız. Onu yakalarsak onu sorguya çekip <laughs> bütün güzellik iksirini öğrenebilir. Biz onun gibi güzel olabiliriz.
Ya kızım ya o şeylerin prensesleri miydi o ya? Ondan güzellik iksiri nasıl alacağız? Başımız belaya girer. Bütün süper kahramanlar arkadaşları.
Sen merak etme. Ben planımı yaptım. <laughs>
Allah Allah! Nasıl bir planın var?
Onu kaçıracağız, buraya getireceğiz. Havuza sokup sokup daldırıp daldırıp zorla konuşturacağız ve iksirini yerini öğreneceğiz.
<laughs> Tamam kız, varım ben. Hadi yapalım şu işi.
Evet Elsa. Şimdi anladığım kadarıyla Disney ile anlaşmanı bitireceksin. Doğru mu anladım?
Evet, bundan sonra Disney ile çalışmayacağım. Netflix'ten bir dizi teklifi geldi. Ee, Kıvanç Tatlıtuğ falan varmış. Muhtemelen onunla oynarım.
Harika bir haber. Evet, e, bize biraz ipucu verir misin? Konusu nedir?
Konusu uzayda geçiyor. Uzaydaki canlılarla iletişim kuruyoruz. Harika. Neyse, spoiler vermek istemiyorum.
Teşekkürler. Elsa'cığım ağzına sağlık. Çok güzel bir röportaj oldu. Canım ben bunu yayınlarım, tamam mı? Sana da haber ederim.
<laughs> Tamam, teşekkürler. Hoşçakalın. Kolay gelsin çocuklar. Şimdi hemen gideyim kankalarıma anlatayım. <laughs> Çok güzel bir röportaj oldu. Hadi bakalım. Şimdi örümcekle buluşmam gerekiyor. Hemen örümceğe doğru bir yol alalım.
İn aşağıya bakayım. <laughs>
Ne oluyor ne oluyor? Bıraksana be. Bıraksana arabamı.
Kes sesini dedim sana. Kapat şu kapıyı. Hadi Scary Teacher biner misin artık? Aman Allah'ım.
Al bakayım, sen benim arabamı kaçırırsın ha.
Al o zaman, sen kimle uğraştığının farkında mısın? Allah'ımın niggaları. Gel buraya nigga. Sen de gel. Hepiniz gelin. Bu kamyon bana lazım. F B I mi desem ne desem bilemedim. Hadi Scary Teacher çabuk bin ya.
Hı?
Bineceğim tatlım, bekle.
Hadi bakalım hemen gidelim. Elsa'nın arabasına bir tane şöyle yapıştırırsak tamam mı? Bu iş tamamdır. Eyvah, polisi de peşimize taktık ha. Vallahi billahi.
Hayatım basar mısın biraz gaza? Elsa orada kaçıracağız.
Merak etme merak etme, o iş bende. <laughs> Elsa'yı havaya uçurduk. <laughs> Hemen onu hemen onu yakalayalım gel. <laughs>
Ya nasıl böyle bir şey olabilir? Aklım kesmiyor ya. Vay arkadaş ya. Güzelim Elsa'yı kaçırmışlar ya. Recep, Recep ne yapıyorsun kanka?
Ne yapayım oğlum, camış gibi suya girdim çimdim la, gel sen de yanıma çim.
Vallahi hayat sana güzel ha.
Hayırdır kankacım, ne olmuş ya, anlat bakayım, bir seni heyecanlı gördüm.
Ya kanka bu Prenses Elsa vardı ya.
Evet, ne olmuş?
Onu kaçırmışlar.
Kim kaçırmış la? Hangi manyak kaçırmış oğlum? Başına bela alır, halk mak gelir he.
Vallahi kanka ben de öyle düşündüm de. Bu işe el atmamız lazım. Yani gidip kızı kurtarmamız lazım.
Ya bana ne oğlum ya, ben her girdiğim her şeyde beni kurtaracağım ya. Oğlum ben polis değilim, bir şey değilim ya. Kimse bana para neyim de vermiyor. Ekonomi zaten almış başını gitmiş. Oğlum bana bak, ben geçinemiyorum la. yüz liram varsa versene.
Ya Recep'ciğim ben sana veririm. Yani kız arkadaşımız, onu kurtarsak iyi olur.
Tamam da benim yapabileceğim bir şey yok kankacığım ya.
Yaparsın yaparsın. Hadi Recep bu görevi sen kabul et de halletme. Sen süper kahramansın.
Of örümcek, neyse yüz lirayı versen bana. Ben gideyim de halledeyim bari.
Recep'ciğim yolun karşısında sarı bir tane araba göreceksin. Anahtarı üstünde. Al onu git. Tamam mı kankacığım?
Tamam oğlum, sen adamsın, adamın hasısın koçum benim ya. Oğlum en sevdiğim süper kahraman sensin lan. Taytlı süper kahraman. Bye bye. Hadi bakalım görev başına. Gidelim de şu kızı bir kurtaralım bakalım ya. Allah'ım ya Rabbim, acaba kim kaçırmış olabilir? Olay mahalline gidip hemen biraz ipucu toplamam lazım. Oğlum şu kapıyı da bir yapmadılar ya. Yemin ederim var ya, kapı da açılmıyor. Neyse ben şu arabaya bineyim gideyim hemen. <laughs> Hadi bakalım. Hemen çalıştıralım. Oğlum çok güzelmiş lan.
Görüşürüz kanka, hoşça kal.
Oğlum cidden bu araba ateş ediyor he. Vallahi billahi bu araba ateş ediyor. Yemin ederim on numara beş yıldız. Şimdi şunun attığı konuma bir gidelim bakalım. Sonra mevzuyu bir çözelim. Neymiş ne işmiş. Tam bana göre bir iş. Hadi bakalım.
Size bir şey yapmadım, lütfen beni bırakın.
Kes sesini diyorum sana ya. Allah Allah. Sabahtan beri ver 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 ver. Bu yeni nesil Z kuşağı da ne kadar çok geveze ya. Öyle değil mi Scary Teacher?
Aynen hayatım. Sabahtan beri sosmada.
<laughs> Ay Allah kahretmesin. Araba ne hale geldi.
Ay kız önemli değil, zaten çalmadık mı?
Aynen çaldık. Neyse şu kızdan güzellik iksirini hemen öğrenelim de keyfimize bakalım.
Ya ne güzellik iksiri, bende güzellik iksiri falan yok. Lütfen beni rahat bırakın ablalar. Lütfen yani, bakın bir yanlış anlaşılma oldu galiba.
Bana bak, o filmlerde öyle güzel güzel oynarken iyiydi değil mi? Bizim güzellik hakkımız değil mi ya? Aa, Allah kahretmesin. Neyse çabuk çıkın çıkın çıkın. Hadi bakayım hemen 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 şeye binin. Bota. Ah, ah. Gel kız gel buraya, tut şunun elinden. Hadi.
Ay tamam hayatım, hemen geliyorum.
Bana bak. Sesini çıkarma ve uslu bir şekilde önde bekle bizi.
Ama ablalar cidden bakın rahatsız oluyorum ben. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Nereye götürüyorsunuz beni?
Konuşma kız. Konuşma, bekle orada. Ön tarafta duracaksın sen. Heh. Ah geldik. Hadi bakalım. İnin aşağıya. Ah, ah. Ay yoruldum yemin ederim ya. Ay şimdi güzellik iksirini alalım ve güzelleşelim. Gel buraya, bize güzellik iksirinin yerini söyleyeceksin.
Ya güzellik iksiri yok. Ne güzellik iksiri ya?
Peki sen neden bu kadar çok güzelsin? Biz niye güzel değiliz?
Ya ama bu bir Allah vergisi.
Bırak, Allah vergisiymiş. Ay, Scar Teacher bunun ağzını bantla. Tamam mı? Bugün burada kalsın. Aklı başına gelene kadar. Tamam mı? Ona ne yemek var ne su.
Ay tamam hayatım. Sonunda güzelleşeceksek hiçbir şey yemesin. <laughs>
<laughs>
Ah anam. Yoruldum lan yemin ederim var ya, bisikletle gitmek de ne zormuş ya. Bu ruh hastaları gene aynı adaya gelmiş anladığım kadarıyla. Hemen kızı kurtarmam lazım. Oğlum örümcek bana yüz lira verecek. yüz lira iyi para ha. Vallahi billahi yüz lirayla giderim iki tane döner yerim yemin ederim. Evet. Ama üçüncü gün ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Ay. Aha şu ada olmalı. Neredeyse vardım. Ay. Anam. Yemin ederim dizlerimin bağı çözüldü. Hay Allah'ım yarabbim. Karşıya nasıl geçeceğiz la? Vallahi billahi karşıya geçemem ki ben buradan. Neyse şöyle yapalım. Dur bakayım. Eh dur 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 dur. Şuradan bir inelim. Oğlum ben örümcek. Allah! Örümcek ulan bak yaktın beni. Neyse örümcek kardeşimi arayayım da bir helikopter neyim bir şey ayarlasın oğlum burada. Yani gecenin bir vakti ne yapacağız? Şu karşı adaya bir de yüzeceğim ya bu soğukta yemin ederim var ya sırılsıklam olacağım ha. Hemen arayalım kardeşimi. Evet çeviriyorum.
Efendim Recep.
Kardeşim bak şimdi sana bir konum atıyorum tamam mı? Bu konuma gel ha tamam mı?
Tamam tamam geliyorum Recep. Neyle geleyim?
Oğlum neyle geleceğim? Bir tane helikopter getir işte ya. Yukarıya daha doğru gel biz oradan biner gideriz tamam mı canım benim? Hadi bakalım bekliyorum ha. Bana bak yüzeceğim sırılsıklam olacağım yanına yorgan battaniye bir şey de getir. Hatta benim yedek kıyafetlerimi de getir.
Tamam tamam merak etme Recep. Hemen.
Hemen yola çıkıyorum.
Hadi bakalım koçum. Tamam. Şimdi hemen şu adaya yüzelim bakalım. Aman Allah'ım. Boğulmazsak iyi oğlum, burada köpek balığı neyin falan yoktur değil mi la? İnşallah yoktur. Gece gece yem olmayalım ha. O değil de inşallah karşıda bot vardır. Eğer bot yoksa işimiz çok zor. Aa bir dakika la, bunlar uyuyor mu? Oğlum bu şey mi lan? Scary Teacher değil mi? Gözüktü ucu acık. Bakalım bakalım bir dur bakalım. Şu çaktırmadan. Ana dur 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 uyuyor la bunlar. Aa uyuyor lan. Vallahi billahi uyuyor. Ben şu Elsa'yı çaktırmadan şey yapayım. Elsa'cığım. Elsa'cığım.
Aa, rüyamı görüyorum, ne oluyor?
Kız kalk kalk, sana diyorum kalkar mısın?
Ya sen de kimsin?
Balıkçı Recep, hadi bakalım. Boy boy. Ya fazla gevezelik yapma, hadi seni kurtarmaya geldim.
Ciddi misin?
Ya güzelim hadi kalk da hemen gidelim işte dedim ya, Allah Allah.
Ya iyi hoş da ben yüzme bilmiyorum.
Ne? Yüzme bilmiyor musun kızım, sen nasıl prenses oldun ya? Kurbağa murbağa hiç seni öpmedi mi kızım yani, ben anlamadım yani. Masa prensesi dediğin yüzer yani.
Maalesef yüzme bilmiyorum.
Ef tamam neyse. Sessiz ol, bu kadın uyurken birazdan örümcek adam gelir, tamam mı? Gel beni takip et. Şurada bekleyelim, örümcek gelsin bizi alsın helikopterle. Örümcek nerede kaldın kardeşim ya? Sabahtan beri seni bekliyoruz burada.
Ya kankacım sen konum atınca adaya helikopteri indiremem diye düşündüm. Ben de bir tane tekne aldım, geliyorum. Birazdan oradayım kanka. Hadi be Recep, hadi be Recep, acele edin çabuk Elsa.
Geldik oğlum, bir dakika çatlama ya, dur hemen bineyim. Hadi bas gaza bas. Oğlum bunların da ne olduğunu bilmiyoruz ya, bunlar psikopat ruh hastası.
Tamam kankacım, hadi bakalım gidelim. Daha sonra onlarla ilgileneceğiz, tamam mı? Hemen koca ayağa haber verdim ben. Koca ayak gelecek, onların işini bitirecek kankacım.
Tamam kardeşim, koca ayak kesin de bir akıllarını alsın. Evet hadi bakalım gidelim.